Başladık Göksu. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aa, hadi araba al sana.
Kerem.
Bugün size hayat hikayesi kuracağız değil mi Zeynep'in?
Aynen arkadaşlar, bugün hayat hikayesi kuracağız.
Anne araba al anne.
Tam bekle, daha Göksu başlamadık. Sen bir başlangıca geç. Göksu Allah seni, başlangıca geç.
Arkadaşlar
Başlangıca geç Göksu, Göksu. Ben seni alacağım Göksu.
dur bekle, ben kapıda dilen yap. Evet arkadaşlar, hayat hikayesi başlıyor.
Hayır Göksu daha başlamadı arkadaşlar, daha başlamadı. Göksu başlangıca gider misin? Başlangıca. Aa, başlangıca tamam baş. Aa, kapıda sıkıntı var ya. Ya Göksu bir şey diyeceğim. Dünkü kişi niye bizle uğraştı ya?
Ne oldu?
Hani dün biri bizle uğraştı ya.
Video.
Sen şu an başlangıçta mısın?
Evet.
Bir dakika, ben daha her şeyi hazırlayayım. Arkadaşlar bugün size hayat hikayesi yapacağız. Tam her şey hazır. Göksu ben başlangıca geliyorum. Ay bir dakika, kapı nerede? Şuradaymış. Ay.
Zeynep öğretme hayat hikayesi kuruyoruz.
Bekle, daha başlamadık. Başladığımı söyleyeceğim bir dakika. Bu kim ya? Yoksa bu sen misin? Yok sen değil misin?
Araba?
Ben
Karavan, karavan. Evet.
Tam sonra karavan alacağım. En büyük karavan hem de. Tamam. Arkadaşlar şu an hayat hikayemiz başlamıştır. Ay.
İyi seyirler.
Aynen, iyi seyirler arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Göksu beni takip edeceğim, bekle. Beni takip edeceksin, tamam mı? Dün yaptığımız gibi her şey, tamam mı? Hadi hayat hikayesine başla.
Tamam. Azıcık oynayacağım. Tamam. Tamam. Hayır, seni yiyeceğim. Zeynep.
Hı.
Başında 2 saattir benimle başka bir kız duruyor.
Biliyorum.
Evet.
Bak ne yazdım Göksu. Bak ne yazdım.
Sen
Bak bir Göksu gelsene. Şu an bir oyun hayat hikayesi durdu. Bir gelsene. Bak ne yazdım buraya. Bak. Göksu bir bak. Bak buraya ne yazdım. Ya Göksu bir gelsene.
Bilmiyorum.
Gel bak buradayım gel. Bak şuraya bak, gördün mü? Ne yazdım? Arkadaşlar bakın sizin unutmamanız için buraya da yazdım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hayır. Eve giriş başlıyor. Hayır. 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 Ben dinlendim ya. Paramız var mıydı?
Ah, eve başkası girdi.
O arkadaşım.
Zeynep şunu anlasana. Zeynep beni o da arkadaşı ya.
Bir dakika bekler misin? Göksu bu hiç hayat hikayesi gibi olmadı.
Niye taşımak saat bu beni? Ha tamam bitti ya. Taşımak istiyor.